Babaanne, her şeyi öğrendikten sonra doğru kararı aldığını düşünüyorum. Affet beni. Sana kaç tane soru sordum ve çok fazla sorun çıkardım. Bunun farkındayım ama
<laughs> Hayır evladım.
inan bana babaanne. Sana başından beri saygı duyuyordum. Ama şimdi saygım daha çok arttı. Ben gidiyorum.
Ah, çok yaşa.
Şiyam, yemek yeseydin.
Hayır anne, evde herkes bekliyor olmalı. Dün geceden beri dışarıda olduğumdan kimse bir şey bilmiyor. Hem Sugna'da defalarca aradı beni. Şimdi beni merak etmiştir. Ben gideyim, hoşça kalın.
Çok yaşa.
Evden arıyorlar. O olmalı. Alo?
Neredesin Şiyam? Eve dönmen ne kadar sürecek? Sorun ne söyle bana lütfen.
Sughna, sadece buradayım. Yani annelerin evinde.
Şiyam, orada ne yapıyorsun? Orada her şey yolunda mı? Ne oldu? Bir şey söylesene bana.
Evet, her şey yolunda, merak etme. Ben de çıkmak üzereydim, tamam mı? Eve geldiğimizde konuşuruz. Hoşça kal Sughna. Ben gidiyorum.
Ne diyorsun sen? Buna asla inanmam.
Bütün gerçeği babaannemin ağzından dinledim Sughna. Tanrı'nın izniyle Nandu güvende ve şüphelenecekleri bir şey olmadı.
Bu gerçekten de çok şaşırtıcı. Öyle değil mi abi? Hanımefendinin yaptığı bu şey hiç de normal bir insanın yapabileceği bir şey değil. Bana sorarsanız öyle. Onları o kadar uzun zamandır tanıyorum ki ben. Ama şunu söyleyeyim mi? Bugüne kadar Bay Basant'ın Kalyani'nin oğlu olduğuna dair hiçbir şüphem olmadı benim. Bir tek ben değil. Bunu bütün kasaba böyle biliyor. Herkes hanımefendinin büyük oğlunu daha çok sevdiğini söylüyor. Öyle değil mi abi?
Çok haklısın hayatım. Hanımefendi çok iyi yürekli biri.
Evet Rada. Bence bütün aile çok iyiler. Böyle büyük bir sorundan sonra bile herkes mutlu bir şekilde bir arada kalabiliyor. Evet. Tanrı bozmasın, hepsini kutsasın.
Doğru söylüyorsun yenge.
Evet.
Efendim geç kalıyoruz. Gidelim mi?
Size bir şey daha söylemek istiyorum.
Peki efendim.
Kayınpederim bu olanların sadece aileler arasında kalmasını rica etti. Umarım olanları dışarıdan gelen herhangi biri öğrenmez.
Bak, bize bir ders daha veriyor. Bunu söylemene gerek var mı oğlum? Ha? Amcan da evde konuşulan şeylerin dışarı çıkmaması gerektiğini biliyor. Eğer bu bilgi evin dışına çıkarsa o zaman aile itibarını kaybeder. Sen merak etme oğlum. Biz bununla ilgileniriz. Yapacak işlerim var.
Bugüne kadar köylüler ne düşündüyse bundan sonra da aynı şeyi düşünecekler. Neden gidip birilerine olanları anlatayım ki?
Shiyam, senin birilerine yardım etmeni hiç engelledim mi? Hayır, değil mi? Bu bizim için aile meselesi. Ama gece dışarı çıkmadan önce ailene haber vermen senin sorumluluğun oğlum. Bütün gece ne kadar endişelendiğimizi biliyor musun? Bir daha bunu sakın unutma. Ve Sughna'nın da bunu anlamasını sağladım. Bunu hatırlayacak mısın kızım?
Evet anne. Bu hata tekrarlanmayacak.
Git hadi. Duşunu al.
Kesariya Balamu avo.